Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Bakalım, yerleştikleri bölgeden dolayı tarihçiler tarafından Türklerin ilk ataları olarak kabul edilen Androva kültüründe yaşayan insanlar ne yapmışlar? Sığır ve deve evcilleştirmişler. Altın, bakır, tunç gibi madenlerden eşyalar yapmışlar. Geliyoruz Yenisey Irmağı'ndaki Tagar Adası'nda yaşayan Tagar kültürüne ait insanlarda da, yani oraya mensup insanların da madencilikte ileriye gittiği anlaşılıyor. O zaman ilk Türk devletleriyle aynı döneme mi denk geliyorlar? Hiç bilgisini vermedi ki. Zaten ilk Türk devleti Asya Hun Devleti arkadaşlar milattan önce 200'lerde. Dolayısıyla bu olmaz. Devam ediyorum. Andronova kültürü Türklerin en gelişmiş olduğu kültür mü? Hiç bununla ilgili bilgi vermedi ki. Zaten en eskisi olduğu düşünülüyor. Tamam mı? Daha doğrusu Türklerle ilgili ilk olduğu düşünülüyor. Devam. Orta Asya'daki kültürler birbirine benzer özellik. Neden? Bakın deve var, pardon maden var. Burada da maden var. Dolayısıyla benzer özellik var mı? Var. Cevap o yüzden C şıkkı olur. Ödevin sonuç kısmında hata olduğunu fark eden öğretmenin Soner'e aşağıdakilerden hangisi hakkında dönüt vermesi gerekmektedir diye soruluyor. Bakın şimdi bir öğrencimiz var. Proje ödevi hazırlamış. Arkadaşlar demiş ki Uygur Devleti'nin Kutluk Bilge Külkan tarafından kurulmuş olduğuna değinmiş. Doğru bir bilgi. Dolayısıyla kurucusu hakkında öğretmenin dönüt vermesi beklenmez. Not edelim. Çok doğru. Bunu alıyoruz. En parlak dönemi Moyençur. Bu da doğru arkadaşlar. En parlak dönemi Moyençur. Bakın bunların hepsi çıkma ihtimali olan şeyler. Devam. Ve Bögü Kağan döneminde din değiştirdiler mi? Evet, bu da doğru arkadaşlar. Din değiştiren hükümdarları Bögü Kağan Manizmi kabul ediyor. Evet, Uygurlar Kırgızlar tarafından yıkıldı. Buna da yine doğru şekilde de cevap verebilir. Ama dikkat. Ne diyor? Kırgızların hakimiyetine göre Kırgız ülkesinde yönetici, memurluk, görevler falan filan Kırgız ülkesinde değil, Moğollarda yöneticilik yapıyorlar Uygurlar, tamam mı? O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Yaşam tarzları göz önünde bulundurulduğunda Orta Asya'da fiziki anlamda kütüphane kuran ilk Türk devleti soruluyor arkadaşlar. Şimdi kütüphane kurabilmeniz için öncelikle hem de fiziki anlamda dedi, ne olmanız lazım? Yerleşik hayata geçmeniz lazım. Burada da yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlar olduğu için alabileceğimiz cevap da D şıkkı olacak. Bu bilgilerden hareketle yorumlarından hangileri yapılabilir denilmiş. Evet, ikinci Köktürk yani Kutluk Devleti hükümdarı Kapgan Kağan 716 yılında ölünce tahta oğlu İnal Kağan geçmiştir. İnal Kağan'ın devlet yönetiminde başarısız olması üzerine Kutluk Kağan'ın oğlu Kültigin İnal'ı tahttan indirmiştir. Şimdi bakın, oğlu İnal geçiyor. Daha sonra bir diğer oğlu olan Kültigin İnal'ı tahttan indiriyor ama bakın Kültigin de ne yapıyor? Ağabeyi Bilge'yi tahta geçiriyor. Ve kendisi de ordu komutanlığı. O zaman iktidar aile içinde bir el değiştiriyor. Bunu bir alalım. Tamam mı? Köktürklerdeki iç karışıklıkların tamamen sona ermesi falan olmaz. Arkadaşlar tamamen, tümüyle, sadece, yalnızca gibi ifadeleri dikkat edin, testlerde genelde yanlıştır. Almayız, tamam mı? Genelde diyorum ama yine bir açık kapı bırakalım. Devam edelim. Ülkenin hanedan ortak malı olarak görü. Çok doğru. Ülke hanedan ortak malı ki, yani ailenin ortak malı ki böyle el değiştirmiş iktidar. Dolayısıyla cevabım C şıkkı olur. Aşağıdaki tabloda Orta Asya'da hüküm sürmüş bazı Türk devletlerine ait özellikler var. Bu eşleştirmelerden hangisinin yanlış olduğu sorulmuş. Bakalım. Asya Hun'da Metehan'ı kuruyor arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir bilgi bu. Metehan değil.
Hatta kurucusunu bilmiyoruz ama bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır Asya Hun'un. Metehan en güçlü dönemidir arkadaşlar. Bu bilgi yanlış. Tamam mı? Metehan kurmadı Asya Hun'u. Onun babası Teoman'da bilinen ilk hükümdarı. Devam. Birinci Köktürk Kutluk Devleti olarak da anılır denilmiş. Hayır, birinci değil ikinci Köktürk anılır. Dolayısıyla bu bilgi de yanlış. Uygur yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti olması, bu doğru bir özellik arkadaşlar. Burada yanlış olanı sorduğu için cevabımız D şıkkı olacak. Verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Bakalım, Asya Hunları Çin propagandalarıyla M.Ö. 58'de Güney Hunları ve Batı Hunları olmak üzere ikiye ayrılmış. Güney Hunlarının hükümdarı Hohanyih'in Çin'in himayesini istemesi Hun Devlet Meclisi'nde tartışılmış ve Hohanyih'in bu teklifi gülünç ve utanç verici bulunmuş. Bu tartışmalar Batı hükümdarı Çiçi ile Hohanyih arasındaki ayrılığı da derinleştirmiştir. Şimdi arkadaşlar, Hun devleti dikkat, iç karışıklıklardan dolayı mı ikiye ayrılmış? Çin propagandalarıyla dedi arkadaşlar. Yani dıştan bir müdahale var. Dolayısıyla bu olmaz. Bak söylenemezdi, çıktı söylenemez. Ama Türkler Çinlerin baskısında mı? Evet, baskı altında. Devam. Türk kurultayında bağımsızlığa önem verilmiş mi? Evet. Gülünç ve utanç verici bulunmuş. Hohanyih'in teklifi. Dolayısıyla C'ye dolaşılır. Hun siyasi birliği bozulmuş mu? Evet, bakın dağılmışız burada. Devam ediyoruz. Önemli meseleler tabii ki Türk Meclisi'nde görüşülmüş. Bağımsızlık ve geleceğimizle ilgili kararlar burada tartışılmış. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olacak. Buna göre Orta Asya'da kurulan devletlerinden hangilerinin İslam dini ile çağdaş oldukları söylenebilir diye soruluyor arkadaşlar. Bakın İslam dini Hz. Muhammed'e 610 yılında vahiy gelmesiyle birlikte yayılmaya başlıyor. Büyük Hun Devleti zaten çoktan yıkılmış arkadaşlar. Tamam, milattan sonra 200'lerde. Köktürkler 500'lerde kuruluyor ama 600'lerde de devam ediyor. Hatta 744'e kadar devam edecek bazı kaynaklara göre. Dolayısıyla bazen 45'te yazıyor, o yüzden söyledim. O yüzden Köktürkler İslamiyet'le çağdaş. Uygur Devleti de arkadaşlar 744 ya da 45'te kurulup 840'a kadar devam ediyor. Dolayısıyla İslam diniyle çağdaş. Yani çağdaş aynı dönemde bulunmuş demek, tamam mı? O yüzden cevabım 2 ve 3'ün yer aldığı E şıkkı olur. Bu durumun gelişmelerinden hangilerine yol açması beklenir diye soruluyor arkadaşlar. Çin imparatorları özellikle barış zamanlarında Hun hükümdarlarına eş olarak Çinli prensesleri göndermişlerdir. Çinliler prenseslerin mahiyetlerinde Hun ülkesine birçok ajan sokmuşlar. Çinliler ayrıca ticaret yoluyla Hun ülkesinde bol miktarda ipek ve lüks eşyanın gönderilmesiyle Hun topluluklarını rahata ve zevke alıştırmışlar. Arkadaşlar bu bizim yıkılmamıza yol açabilir. Ajanlar yerleştiriliyor. Asker özelliklerimizi sarsabilir arkadaşlar. Çünkü yine ajanların yapacağı çalışmalar var. Devam ve iç karışıklıklar, bu ajanlar bizim ülkemizde çıkarabilir. Dolayısıyla cevabımız hepsi olur. Yukarıdaki özelliklere sahip birinci Köktürk Devleti hükümdarı hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşım en önemli burada göreceğin öncül şu. Köktürk Devleti'nin en parlak dönemi. Bu arkadaşlar Mukan Kağan'dır, tamam mı?
Şimdi Avarlara son vermesi, ülke sınırını batıya kadar, Hazar'a kadar derini genişletmesi falan, tamam, güzel bilgiler. Ama burada alacağınız en temel bilgi arkadaşım neymiş? En parlak dönemini yaşatmasıymış. O da Mukan Kağan olacak. Cevap bu yüzden C şıkkı. Bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıttır diye sorulmuş. Bumin Kağan devletini kurduktan sonra Büyük Kağan olarak ülkenin doğu kesimini yönetirken batı bölgesini yönetimini kime? Yapgu unvanı taşıyan kardeşi İstemi'ye bırakmış. Arkadaşım doğu batı, sağ sol, yani ikili teşkilat var. Hakimiyetin kaynağının askeri güçler mi? Bununla ilgili bilgi yok. Veraset sisteminde belirsizlik ortadan mı kalkmış? Yani kimin başına geçecek? Hayır, bu ortadan kalkmadı. Bunlar ölünce yerine kim geçecek hala belli değil. Devam. Hoşgörülü bir yönetim anlayışı mı benimsenmiş? Farklı milletlere karşı davranışları ile ilgili bilgi vermediler ki. Devam. Ülke federatif bir yapım. Evet, doğu batı sağ sol federatif yapı diyoruz buna. Bumin Kağan'dan sonra tahta çıkma hakkı İstemi Yapgu'ya ait? Bununla ilgili hiç bilgi yok. Dolayısıyla cevabım D şıkkı olacak. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Metehan M.Ö. 201 yılında Çin üzerine büyük bir sefere çıkmış ve Çin İmparatorluğu'nu kuşatma altına almıştır. Bunun üzerine Çin İmparatoru Kuzey Çin bozkırlarını Hunlara bırakmış ve her yıl tahıl, ipek ve yıllık vergi vermeyi kabul etmiştir. O zaman Çin karşısında siyasi ve askeri üstünlük elde edilmiş mi? Evet. Bakın burada antlaşmada istediğini yaptırtmış ve orayı kuşatma altına alarak demek ki askeri üstünlüğünü kurmuş ki böyle bir anlaşma yapıyor. O zaman bir var. Hunların refah seviyesinin artmasına, bakın şimdi arttı mı kesin bilmiyoruz ama ortam hazırlanmış mı hazırlanmış, çünkü vergi alacak, tahıl, ipek falan, refah seviyesi, ekonomik seviyesi de artacak. Hunlarda tarımsal faaliyetler mi görüldü o zaman? Arkadaşlar bir tarımsal ürün alıyor ama tarımsal faaliyetler başladı demek burada olmaz bunlar için. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2'nin yer aldığı C şıkkı olur. Kürşat ayaklanması ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Dikkat ediyoruz şimdi. Köktürklerin bağımsızlıklarına kavuşmaları için düzenlenmiş. Doğru bir bilgi. Doğu Köktürk Devleti'nin Çin boyunduruğu altındayken çıkmış. Çok doğru. Çin İmparatorluğu'nun kaçırılıp Çin sarayında esir bulunan Türk ileri gelenleri ve Çin boyundurundaki Türk toprakları ile değiştirilmesi amaçlanmış. Doğrudur arkadaşlar. Devam edelim ama başarıya ulaşmamış diyor. Evet, başarıya ulaşmamış ama yine de bu önemli bir ayaklanma. Devam. Birinci Köktürk Devleti'nin kurulmasında demiş. Yanlış, bir değil ikinci Köktürk olacak arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden E şıkkı oluyor.